Selamünaleyküm kıymetli gençler. Peygamber Efendimiz Medine'de önce nüfus sayımı yaptırdı. Biz kaç kişiyiz? Bu nüfus sayımında Yahudilerin dört bin beş yüz, müşriklerin dört bin, Müslümanların ise bin beş yüz kişi olduğu anlaşıldı. Müslümanların avantajı şu idi. Müşrikler ve Yahudiler bölük pörçüktü. Müslümanlar ise tek vücuttu. İşte Peygamber Efendimiz yüzde on beşlik kuvvetiyle Medine'nin hakimi oldu ve Medine vesikasını Yahudilere ve müşriklere sundu. Bu anlaşmanın en önemli tarafı, Medine artık bir şehir değil, bir devletti. Medine İslam Devleti Peygamber Efendimizin öncülüğünde kurulmuştu. Ve Medine'ye kim saldırırsa müşriki, Yahudisi, Müslümanı hep birlikte Medine'yi savunacaklardı. Ve bir haber aldı Peygamber Efendimiz. Bu habere göre Ebu Süfyan Müslümanların Mekke'de bıraktığı mallarla Şam'da ticaret yapmaya gidiyordu. Müslümanlar dediler ki, ey Allah'ın Resulü, Ebu Süfyan'ın satmaya çalıştığı bu mallar bizim mallarımız. Biz mallarımıza sahip olmak istiyoruz. Peygamber Efendimiz de Müslümanların malını Ebu Süfyan'dan almak için bir birlik gönderdi. Ebu Süfyan bu birliği fark etti, Mekke'ye döndü ve bin kişilik bir ordu hazırladı. Müminler ise üç yüz beş kişiydi. Peygamber Efendimiz dua etti. Allah'ım, şu ordu İslam'ın son ordusudur. Eğer bu ordu mağlup olursa senin adını dünyada yayacak bir ordu kalmayacak. Bizi kafirlere karşı muzaffer eyle, dedi. Ve birebir mübarezede Peygamber Efendimiz kalk ey Ubade, kalk ey Hamza, kalk ey Ali dedi. Ve bu üç mücahit Müslüman sahabe üç küfrün önderini yerle bir etti. Küfrün askerlerinde büyük bir şaşkınlık vardı. Daha savaşın başında müşrikler yenilgiye uğramışlardı. Ve Peygamber Efendimiz esirlere ne yapacaktı? Ve Peygamber Efendimiz dünya savaş tarihine örnek teşkil edecek şekilde dedi ki, zengin olanlar fidye verecekler. Zengin olmayan Esirler ise on Müslümanı okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest kalacaklar. Bunun iki faydası var kardeşlerim. Birinci faydası Müslümanların okuma yazma oranı artacak. İkinci faydası ise esirler Müslümanların evinde kaldıkça İslam'ı öğreneceklerdi. Derken Beni Kaynuka Yahudileri Müslümanların Bedir Savaşı'nı kazanmasından rahatsız oldular. Bir kadının başörtüsüne müdahale ettiler ve bir mücahit sahabe erkek şehit oldu ve şehit olmadan önce de Yahudi kuyumcuyu ve akrabalarını öldürdü. Peygamber Efendimiz bunun üzerine Beni Kaynuka Yahudilerini şehirden sürdü. Mekke'de ise durum başka bir hal almıştı. Her tarafta Bedir'in öcünü alma sesleri duyuluyordu. Ebu Süfyan öncülüğünde üç bin kişilik bir ordu hazırlandı. Peygamber Efendimiz savaş meclisini topladı ve savunma savaşı mı yapalım yoksa saldırı savaşı mı yapalım? Bir kısım Müslümanlar dediler ki ey Allah'ın Resulü, Medine muhkem bir yerdir. Biz savunma savaşı yapalım. Bir kısım Müslümanlar da dediler ki ne gerek var Allah'ın Resulü, biz müşrikleri Uhud'da karşılayalım. Peygamber Efendimiz saldırı savaşı teklifini kabul etti. Bu sefer saldırı savaşı yapalım diyenlerle savunma savaşı yapalım diyenler birbirlerine şöyle dediler. Aslında Allah'ın Resulü savunma savaşı istiyordu. Biz galiba çok ısrar ettik. O yüzden saldırı savaşı teklifini kabul etti. Gidip diyelim ki biz savunma savaşı yapmak istiyoruz. Peygamber Efendimiz de o sırada atına binmiş, miğferini takmış, zırhını kuşanmış, kılıcını kuşanmış olarak tam da evinin avlusundan dışarı çıkacakken dediler ki biz savunma savaşı yapmak istiyoruz ey Allah'ın Resulü. Peygamber Efendimiz buyurdu ki bir peygamber Allah için savaş kararı aldıktan sonra savaşmadan zırhını asla çıkarmaz. Ve savaş yolculuğu başladı. Müminler yedi yüz kişiydi. Ve Peygamber Efendimiz Abdullah bin Cübeyr Hazretlerine dedi ki elli okçuyla iki tepenin üstlerini tut ve bizi koru. Savaş meydanında şehit olduğumuzu görseniz bile sakın yerinizden ayrılmayın. Fakat müminler savaşın ilk başlarında galip iken bu okçuların bir kısmı yere indiler. Halid bin Velid'le Ebu Süfyan Müslümanların Okçularının yerlerinden ayrıldığını görünce geri döndüler. Önce tepedeki okçuları şehit ettiler ve sonra pek çok Müslümanı Uhud meydanında şehit ettiler. Peygamber Efendimizin de mübarek dişi kırılmış, yüzü yarılmıştı. Tam o sırada Hazreti Hamza şehit oldu. Peygamber Efendimiz'i korumaya çalışırken Mus'ab bin Umeyr de şehit düştü. Peygamber Efendimiz'i müminler aldılar, bir tepenin eteğine götürdüler. Artık savaş bitmişti. Ebu Süfyan ve Halid bin Velid savaş meydanına ayrılırken tepede bir karartı gördüler. Dediler ki, Muhammed'i öldürdük mü? Kimseden ses çıkmadı. Muhammed'i öldürdük mü? Hazreti Ömer Efendimiz bunun üzerine dedi ki, hayır hayır, Allah'ın Resulü yaşıyor aramızda. Dediler ki Halid bin Velid ile Ebu Süfyan, Muhammed'e söyle, bugün düne karşılıklıdır. Dün Bedir'de siz bizi yendiniz, bugün Uhud'da biz sizi yendik. Hazreti Ömer dedi ki, hayır, bildiğiniz gibi değil. Bedir'de de Uhud'da da bizim ölülerimiz cennettedir, sizin ölüleriniz ise cehennemdedir dedi. İşte bu İslam'ın savaş mantığını gösteriyor kıymetli arkadaşlar. Savaşa katılmak kazanmaktır. Müslümana yenilgi yoktur. Müşrikler tam dönüp Medine'ye saldıracaklarken Peygamber Efendimiz yaralı Müslümanlara dedi ki, müşrikler Medine'ye saldıracaklar. Biz onlardan önce davranalım ve müşrikleri takip edelim. Ve müşrikler arkalarında Peygamber Efendimiz ile yaklaşık beş yüz sahabenin olduğunu görünce Medine'ye saldırmaktan vazgeçtiler. Yüreklerine bir korku çöktü ve Medine'yi teslim alamadan dönüp gitmek durumunda kaldılar. Bu sefer Beni Nadir Yahudi kabilesi Müslümanlara ihanet etti. Peygamber Efendimiz'i şehit etmeye kalktılar ve daha da azdılar. Bütün Yahudi kabileleri, bütün müşrik kabileleri ve Mekke'deki müşrik kabileler birleştiler. on iki bin kişilik bir ordu hazırladılar ve Hendek'e doğru, Medine'ye doğru yola çıktılar. Peygamber Efendimiz ise savaş meclisini topladı ve hendek kazılmasına karar verildi. Müminler bir ay boyunca içlerinde Peygamber Efendimiz olduğu halde beş buçuk kilometre uzunluğunda, dört buçuk metre derinliğinde ve dokuz buçuk metre genişliğinde hendekler kazdılar. Müşrikler şaşırdılar. Bu olacak şey değildi. Nasıl başarılmıştı? Oysa iman varsa imkan vardı.
Bu sefer Beni Kureyza Yahudileri ihanet ettiler. Şöyle bir manzara düşünün. Şehrin alt tarafından müşrikler Müslümanları ok yağmuruna tutuyorlar. Şehrin üst tarafından da Yahudiler Müslümanları ok yağmuruna tutuyorlar. İşte tam bu sırada Allah'ın rahmetiyle bir çöl fırtınası ve çöl soğuğu galip geldi ve Ebu Süfyan ve ordularının çadırları sökülüp atıldı ve Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir'e emir vererek hain Yahudi erkeklerini, ihanet halindeki Yahudileri ortadan kaldırdı ve böylece Mekke'nin fethine doğru yol açılmış oldu.